Arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte arkadaşlar, bir saniye izin verin, bir şey yap. Evet arkadaşlar, kaldığımız yerden devam ediyoruz. Tek hesaplaşmacada ne yapıyoruz bugün? Gördüğünüz gibi arkadaşlar, oho 42 karakter gelmiş. Arkadaşlar adı neydi? Byron muydu neydi söyleyemiyorum arkadaşlar. Yeni karakteri hemen bir deneyelim. Arkadaşlar ben şöyle gördüm. Arkadaş eğer bu mermiyle takım arkadaşınıza vurursanız can veriyormuş. Arkadaşlar beleş karakter şu an ayın kaçındayız? Şu an ayın neydi kaçtı? Şu an ayın 15'indeyiz. Ay 15 diyorum. 17'sindeyiz arkadaşlar. 2 gün sonra beleş karakter geliyor. Adını unuttum arkadaşlar. Aynı Crow'a benzetmişler. Bir tek şu yok arkadaşlar, tamam mı? Aynı Crow'a. Bir tek ultisi aynı değil ama Crow da zehirliyor. Crow da bunları öldürür. Arkadaşlar şimdi Crow'u deneyelim. Göstereyim size bak. Crow'la aynı mantığı yapmışlar. Resmen Crow bu ya. Arkadaşlar Crow resmen bu ya. Arkadaşlar bakın. Bakın atıyorum. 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 Gördünüz mü? Can hasarı gidiyor. Aga resmen Crow'la aynı taktiği yapmışlar ya. Arkadaşlar atıyorum. Şuraya atayım ultiyi. Hop. Gördüğünüz gibi arkadaşlar bu da zehirliyor. Bu da Crow. Al işte bu da zehirliyor. Ama bu daha kötü, daha az hasar veriyor. Arkadaşlar size bir taktik vereyim mi? Evet. Böyle yaptığınızda robotu öldürecek kadar ulti kasıyorsunuz. Çok fazla ultiniz oluyor. Arkadaşlar evet, böyle yaparak robotu öldürebilirsiniz. Hemen şimdi videomuza geçelim. Evet arkadaşlar, çift hesaplaşmada 3 maç. Daryl'la ne yapacağımı unuttum arkadaşlar. Evet hemen maçı kazanalım ya. Hemen aga bir ağlatalım şu adamları ya. Arkadaşlar ondan sonra Shelly ile oynayacağım. Bir Brawl Stars'da zaten ilk savaşçı diye adı geçiyor. Ben her zaman ilk savaşçı derdim de artık Shelly diyorum ya. Ağzım alıştı. Aa, <gasps> of evet arkadaşlar. <gasps> Oo. Arkadaşlar Colt'un yaptığı hareket neydi? Bir saniye. Colt'ta tüm aksesuarları yok. Magnum herhalde arkadaşlar bu, bir saniye. Adam nasıl yaptı onu?
Arkadaşlar. Aman hangisini seç? Bunu seçeyim. Uzaktan kapışırım. Arkadaşlar bu ara eğer videomu YBJ ya da Lazali izliyorsa onlara meydan okuyorum. Sıkıyorsa gelin arkadaşlar. Sıkıyorsa gelsinler. Gelsinler sıkıyorsa. Aga umurumda değil. Sıkıyorsa gelsinler. Güçlü güçsüz fark etmez. Bizim adımız ark etmez. Arkadaşlar şu an uydurdum lafı bu arada. Güçlü güçsüz fark etmez. Bizim adımız ark etmez. Güçlü güçsüz fark... <gasps> Ya ama ultimi atacaktım. Hile var aga ya. Hile oyun. Bunlar hile ya. Gerçekten hile ya. Arkadaşlar evet. 10 elmas. Bugün 38.ye kadar ya da 40.ye kadar ilerlemeye çalışacağım arkadaşlar, ama ilerleyemeyeceğim için 37'ye kadar ben arkadaşlar belki 40.ya kadar biriktiririm. Uzun zamandır Brawl Stars videosu gelmiyordu. Bu ara like'larınızı abanın görmek istiyorum. Arkadaşlar ben ikinci hesabıma gireyim. Size ikinci hesabımı göstereyim. Siz bekleyin, ben ikinci hesabımı göstereceğim size. Bu hesabı çekilişte vereceğim. Evet arkadaşlar, ikinci hesabıma girdim arkadaşlar. Gördüğünüz gibi bu hesabımda bu arkadaşlar. Arkadaşlar kusura bakmayın, bu hesabım azıcık kötü olabilir. Çünkü bu hesapta çok kasmıyorum arkadaşlar. Arada sırada arkadaşlar bunda da apay bir görevimiz varmış. Bence azıcık kasalım arkadaşlar. Elmas kapma. Dur bekle arkadaşlar. Görevlere de bakayım hemen. 20. Şimdi tek hesaplaşma. Kodda 16.000. Ha tamam arkadaşlar. Yaptım zaten kodla arkadaşlar diğer hesabımda olsaydım şu an Colt'un bir tane aksesuarından bir tane aksesuarı yoktu zaten, gördünüz. Hemen hop alalım. Birinci kill. Hop alalım arkadaşlar. Bu arada 2 gün sonra beleş savaşçı geliyor. Onu almayı unutmayın. Almazsanız destans karakter olacakmış. Öyle söylüyorlar. Arkadaşlar almazsanız bence pişman olabilirsiniz. Ben alacağım. Karakter iyi güzel.
Oo kanka. 2 kill, double kill. Arkadaşlar şimdi beleşi görecek ya, herkes koşacak burada. Koşalım koşalım, beleş var beleş var, koşun. Aman alıyorum. Arkadaşlar zaten çok iyi oynuyorum ben. Diğer hesabımda tamam mı? Size meydan okuyorum Berat Ali. Size meydan okuyor. Ay Berat diyorum. Laz Ali ve YBC'ye falan filan meydan okuyorum. Yiyorsa gelsinler arkadaşlar. Yiyorsa. Zaten hepsini alırım ki. Arkadaşlar bu ara ben deli dehşet kasmıştım. Bir aralar hesabımı kaybettim. Arkadaşlar kusura bakmayın, o yüzden çok video atamadım YouTube'a. Evet, takımım bir oldu. Oo, apay bir görev var. Puan hasar ver. Of tamam. Arkadaşlar bu görevde büyük kutuya kadar biriktir ya da biriktirmeyelim. Arkadaşlar bu hesabım benim yan hesabım oldu. Bekleyin arkadaşlar. Evet arkadaşlar. Geldim. Ay ya ben ne yaptım? Kafam ya, kafam ya, kafam ya. Ben ne yaptım? Arkadaşlar ben ne yaptım? Aa, yazık oldu. Size kazık. Yaz. Döveceğim ha, döveceğim bizim takımı. Hareket yapacağız diye bize kaybettireceksiniz. Of nasıl da golü attık ama size ya. Arkadaşlar hemen zaferimize. Oo, 250 geldi. Evet arkadaşlar hemen ödüller kısmından o 10 elmas geldi. Arkadaşlar 30 elmasımız olsun. Ben zaten dükkandan gideceğim. Büyük kutu satın alacağım. Oranlarımız kaçmış? Ender Savaşçı 2.7662, Süper Ender Savaşçı 1.2470'miş. Destansı Savaşçı 5641'miş. Gizemli Savaşçı 2573'müş. Efsane Savaşçı 1138'miş. Yıldız gücü 0, aksesuar da 0'mış arkadaşlar. O zaman arkadaşlar ben diğer hesabıma geri Evet arkadaşlar, devam ediyoruz. Ben hemen diğer hesabıma geçmeyeyim ya da arkadaşlar. Şimdi büyük kutuya geçelim. Ben en son ne oynuyordum? Büyük kutuyu aldıktan sonra arkadaşlar karakter çıkarmaya çalışacağız. Zaten çıkmayacağını arkadaşlar bir de efsanevi çıktığını düşünün. Yani neler neler. Efyomi geler geler. Hayat eler eler. Gözümüz peler peler. Ya El Primo senle ulti kasacağım, gel buraya. Aga ya. Efyomi eler eler. Nasıl geler geler. Bilmez beler beler. Hadi ulti keler. Arkadaşlar nasıl proyum sizdeki kroyum düşmanlardan burayım. Arkadaşlar ben nasıl bir oyuncuyum ya. Ben çok kral oynuyorum ya. Efyomi gel. Arkadaşlar. Ya benden topu almak o kadar kolay mıymış? Benden topu almak o kadar kolay mıymış? Söyleyin bakayım, söyleyin söyleyin. Ya o kadar kolay mı? Oy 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 oy. 100 toplam. Arkadaşlar resmen bir görev yapmış hissediyorum kendimi ya. Nasıl bir krallıktır bu? En görev yapmamız. Arkadaşlar bu görev yapalım. Büyük kutuyu alalım. Diğer hesabıma geçeceğim. Rom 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 pom rom pom po ram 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 pa. Nasıl arkadaşlar ama nasıl oynadım be? Çok kral oynuyorum be. Arkadaşlar. Aga ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun aga sen? Arkadaşlar gol atmasaydı zaten sinirden kafayı yerdim. O kadar yaklaştın. Şut çekmiyorsun. Arkadaşlar bu hesabımda da sağlam güç puanı varmış. Çoğunlukla girmediğim için hesaba. Zaten arkadaşlar ben bu hesabı çekilişte bir 2000 kupa yapıp hediye ederim sizlere. Beni yani takip edip beğenmeyi unutmayın arkadaşlar. WhatsApp'tan konuşuruz falan filan. O konuyu hallederiz sizlerle birlikte. Hesabı veririm size 2000 kupa yaptığımda. Lütfen <clears throat> çekiliş için yapmanız gereken şartlarınız şu arkadaşlar.
Evet, söylüyorum. İlk önce kanalıma abone olup bildirimleri açmayı unutmayın arkadaşlar. Sadece bu şartınız bu arkadaşlar. Ben belirli bir like sayısı Leon Pro belirli bir like sayısı söylemiyorum arkadaşlar. İstediğiniz kadar atın ama sadece like atın. Like atmayanlara hesabı vermiyorum. Al bu Leon Pro. Hadi Leon Pro. <gasps> Seni ben atacağın yere. Al işte aga, al işte aga, al işte aga, al işte aga, al işte. Rom, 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 pom, pom. Rom, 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 pom, pom. Rom, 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 pom, pom. Rom, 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 pom, pom. Rom. Arkadaşlar. Oha, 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 oha arkadaşlar. Arkadaşlar. Arkadaşlar, evet geldim. Az önce kapıya birisi geldi. Şöyle böyle konuştuk işte arkadaşlar. Arkadaşlar 3 kere sektiğinde açıyorum. Ben her zaman böyle yapıyorum. 1, 2, 3. Üf, zaten çıkmazdı arkadaşlar. 3 yazsa da çıkmazdı. Arkadaşlar 3 galiba 3 tane görevi ne yapabiliriz? Aynı anda yapabiliriz ama Colt'la fazla hasar verirsem zaten veremeyeceğim. Çünkü hop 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 hop, vur lan vur lan vur vur. Ama arkadaşlar El Primo'yu sağlam. Ama bunlar da sağlam çıktı ha. Ram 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 pam pam ram pam pam ram pam pam hum rum ram pam pam ram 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 pam pam ram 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 pam pam ram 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 pam pam ram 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 pam pam ram. Arkadaşlar şimdi delerdim de. Arkadaşlar ben yine yazıyorum ama yazarken Sema Kral'ın ruhum için sanat yok eşkabe ruhum için. Arkadaşlar vurmasa vur vur lan vur lan vur vur. Umuyorum buraları duman duman. Feber kralı tanımadı ruman ruman. Evet arkadaşlar. Arkadaşlar bu maç uzun sürecek herhalde. Rom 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 rom. Aga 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 be para be açılırım lan be. Arkadaşlar yakında şarkı gelecek de gelmeye de bilir yani arkadaşlar, bilmiyorum. Şarkıyı tek de yapıyor. <gasps> Aga aga ben yenildim. <gasps> Aga ağlattım ağlattım. Hop hop para. Ah, ağlatamadım adamları. Arkadaşlar ağlatsaydım, iki tane ultim olsaydı. Ya Supercell ya. Sen neden bu kadar az görev veriyorsun? Bana bir defa arkadaşlar 1000'lik görev, 750'lik görev gelmedi. <gasps> 96 96 vurabilir mi ya? Böyle bir şey var mı aga ya? Arkadaşlar bence Rosa ile oynamanızı tavsiye ediyorum. Çünkü arkadaşlar savaş topunda yine çok işe yarar. Nasıl diye sonra. Aha. Anam ultiyi yanlış yere çektim. Arkadaşlar elmas kapmacada çok işe yarar yine. Uf. X. Ulto. Ah. Arkadaşlar zaten iki tane Colt var burada. Kimi tutuyorsunuz? Kardeşim siz kimi tutuyorsunuz? Siz, Ela ona ro ra koymuş adam adını. Saçma. Uf. Arkadaşlar. Üf, yeni karakter. Evet, Jessie'yi de alıyoruz. Jessie'miz geldi. Evet, alkış. Arkadaşlar vallahi çok güzel. <gasps> Savaş kutusu be. Arkadaşlar dua edin ki çıksın. İlk önce karakter taktiği yapıyorum arkadaşlar. Ben efsanevi çıkartmak istiyorum. Her zamanki gibi tıklıyoruz arkadaşlar bunları. Sonra buraya gelip tıklıyoruz. Sonra efsanevilere hepsinden bir defa tıklıyoruz arkadaşlar. Sonra geliyoruz buraya ayarlardan. Dil yerine arkadaşlar şurada köşede, evet, tuttuğum yerde tam buraya basıyoruz. Tamam diyoruz. Şimdi yeniden giriyor ya, oradaki kutuları açıyoruz arkadaşlar. Evet arkadaşlar hiçbir şey anlamıyorum ne dediklerinden ama gene de taktik arkadaşlar. Taktik bu, benim gördüğüm taktik. 3 tane sekmesini bekliyorsunuz arkadaşlar bir de. Evet arkadaşlar. Bu kutuları arkadaşlar çok umutluyum. Hadi aga, hadi aga, hadi aga. 1, 2, 3. Allah'ım inşallah çıkar. Allah'ım yarabbim. Evet arkadaşlar şimdi diğer hesabıma gidip geliyorum. Arkadaşlar ben girdim ama hesabıma. Ben Türkçe yapmayı unuttum. Türkçe yapmayı unuttum.
Türkçe sunucuya bağlanıyor diyor. Arkadaşlar az önce ne dediğini anlamıyordum. Şimdi anladım. Evet arkadaşlar, en iyi oynadığım karakter Max, Max, Max. Evet, tekte vardı en son görevimiz. Neydi görevimiz arkadaşlar? Tekte 3 maç yap, 9 düşman öldür. Her maçta 3 düşman öldürürsem ve her maçta 3 düşman öldürüp çekileceğim arkadaşlar. Sonra adam bir saniye. Şimdi 2 düşman öldürmem lazım. Ondan sonra onlar birbirini öldürecek ya. Hep saklanacağım ben de arkadaşlar. Ya bak, böyle beleşçilik görmedim ben ama. Aga be, aga be, para de aman aman. Arkadaşlar Daryl'ı alalım şuradan hop. Bir saniye orada ha, dur bekle. Ay, ya üf. Durun arkadaşlar, mutlu yüz işareti vereceğim. Arkadaşlar güven. Ha, bu o emojiyi yapar. Ha, tamam gel. Ha arkadaşlar grup o. <gasps> Aga aga aga. Grup olduk. Anam tamam, sıkıntı yok. Gel gel. Bul gel gel gel. Öl hop. Aga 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 aga. Ay, pardon pardon pardon. Ay kanka şu of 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 ne oluyor? Arkadaşlar. Arkadaşlar şimdi normalde benimle olan kazanıyor. Aa, Daryl kank. Arkadaşlar dördünü toplayıp girsem mi ne diyorum? Ve zaten ya of of ya of ya of ya. Ya of arkadaşlar ya, bir düşman öldürdüm ya. Şimdi bu maç 4 mü ne? 5 düşman öldürmem gerekecek. Üf ya, üf ya. Arkadaşlar ilk önce artık anladım. Şamar yedim adamlardan, artık akıllandım. Akıllanmamak yok. Artık adamların üstüne direkt gitmeyeceğim. İlk önce bunları alacağım. Evet güçlendim. Şimdi Max'imiz daha da güçlü oldu. Sonra Frank, sonra bunu alacağım. Evet arkadaşlar. Sonra bunu alacağım. Frank bana doğru geldiğinde hop onu döveceğim. Onu döveceğim. Onu döv. Arkadaşlar ben karakter değiştireyim.
Ya ağlamak istiyorum ya. 8 bite 20 arkadaşlar, ben bence ne yapmalıyım söyleyeyim. Ben bir kere de Dynamite, bir kere de Penny'e mi şans verdiysem ya. Azıcık oynadım sonra bıraktım. Arkadaşlar bende de şöyle bir olay var. Mesela diyelim El Primo yeni çıktı ya. Rosa çıkmıştı dün. Direkt El Primo'ya geçiyorum. Mesela Max yerine Sandy çıktı. Direkt Sandy'ye geçiyorum. Ama ilk önce Max çıktı, sonra Sandy çıktı. Arkadaşlar işte dur bekle. Ay pardon gel. Adam güler yüz çekti. Ben de dedim inşallah. Aa, ölecek ölecek ölecek. Of, adama fake attı arkadaşlar. O öldü. Oh oh öldü. Arkadaşlar 1000 yılda bir Penny'e şans verdim. Ya ben diğer hesabımda daha şanslıyım ya. Bu hesapta hiç şansım yok aga benim ya. Aslında bu hesabımı çekilişte versem diyeceğim de arkadaşlar o delilik olur. Diğer hesabı sizler için kasıyorum. Arkadaşlar ben siz de YouTube açabilirsiniz. Siz de iyi oynayabilirsiniz. Arkadaşlar ben bu hesabı bir yıl demeyelim de 10 gündür falan filan kasıyorum. Ben bu hesapta manyak gibi kasıldım arkadaşlar. Hop. Hop. Ustalaştım. Taktiklere baktım. Taktiklerin hepsini yaptım. Hop. Ya adama hile var. Hile var. Onun... Arkadaşlar ya ben karakterlerle oynayamıyorum. Colt seçin bak, birinci olacağım. Haydut Colt'la birinci olmazsam beni yorumlarda oyun YBJ karşı arkadaşlar. Aslında bir saniye. İki vuruşta alıyorum ben bunları. Colt'la oynamam gerekiyordu zaten. Bir de 400. Dur bekle bakayım. Koçum ben o numaraları yemem. Amen, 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 amen. Arkadaşlar. Hop taktik maktik yok. Hadi bam bam Şakir'le başa çıkamazlar sanmam. Arkadaşlar bekleyin. Birisi girmek gelme. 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 Arkadaşlar 2 saniye bekleyin. Ben kaçayım.
Arkadaşlar 2 saniye kaçayım derken kayboldum. Evet arkadaşlar, videomuz bu kadardı. Hepinizi seviyorum. Bye bye. Arkadaşlar ben diğer hesap arkadaşlar ilk öncelikle bekleyin bir saniye, hesabıma gireceğim diğer hesap. Bu hesabı çekilişte size vermeyi düşünüyorum, evet. Buradaki gördüğünüz hesap. Ben bu hesabı 2000 kupaları falan filan çıkartacağım arkadaşlar. Yanlış hesaba girdim. Yanlış hesap. Hadi ha arkadaşlar, bu hesabı size çekilişte vermeyi düşünüyorum. Arkadaşlar ben 2000 kupa yapacağım bu hesabı. Ve sizlere vermeyi düşünüyorum. Çekiliş şartları şu demiştim arkadaşlar. Kanala abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Hepinizi seviyorum. Öptüm. Bay bay.